Değerli dostlar, selamlar. Pirit ile kalkopirite bakacağız. Bu gördüğünüz pirit bir sülfit minerali, demir sülfür de diyebiliriz. Magmatik ayrışma ile oluşabiliyor. Magmatik karşıtlıklarda, kontak metamorfik yataklarda, hidrotermal damarlarda, bazı e, sedimenter kayalarda da bulunabiliyor. Kavurma sonucunda kükürt dioksit çıkıyor. Bu da sülfürik asit üretiminde kullanılıyor. Bu efendim pirit çok kırılgan, kolay kırılıyor. Yani sert. Kalkopirite göre sert. Bu gördüğünüz kalkopirit daha çok parlıyor. Şey efendim e, pirotin, galendit gibi e, cevher mineralleriyle kuars, kuarsit, dolomit gibi de gank, gank mineralleri ile birlikte bulunuyor. E, kimyasal formülü de bakır, demir, sülfür, e, kükürt yani. E, daha doğrusu bakır, demir, sülfür. Pirinç sarısı metalik bir renkte, parlaklıkta. Sertliği üç buçuk dört, özgül ağırlığı dört otuz beş, dört nokta dört. Yumuşaklığı ile piritten, sertliği ile de altından ayrılıyor. Bu ne demek oluyor? Ee, yani en yumuşağı altın. Daha sonra kalkopirit geliyor. En serti de pirit. Yani bu üç metali incelediğimizde, minerali incelediğimizde bu şekilde bir kıstas yapabiliyoruz. Bu şekilde. E, kalkopiritten de e, eser miktarda altın elde edilebiliyormuş. Ama eser miktarda, yani çok az. Bu kalkopirite yalancı altın da deniyor. Efendim, esas bakır minerali oluyor bu kalkopirit. Hoşça kalın.